Merhaba arkadaşlar. Bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız. 2021 AYT'de çıkan polinomun zor polinom sorularından sadece birkaç tane sayıyı değiştirdim. Gerisi aynı arkadaşlar. Sorum şu şekilde: gerçek katsayılı ve 4. dereceden olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px büyük eşit x eşitliği sağlanıyor. P2 eşit 2, P3 eşit 4, P4 eşit 4 olduğuna göre P1 kaçtır? Buradaki polinoma baktığımız zaman burada px'in x'ten büyük eşit olduğunu söylemiş. Eğer px eşittir x olsaydı arkadaşlar, şöyle hemen grafiği çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni. Y eşittir x doğrusu şu şekilde olacaktı arkadaşlar. Yani px bu olacaktı. Px'in bunun üzerinde olan değerlerine baktığım zaman p2 eşit 2, p4 eşittir 4. Yani 2'deki değeri 2, 4'teki değeri de 4 arkadaşlar. Bu bize şunu söylüyor. Yani sadece bu noktalarda px buna teğet, bu noktalarda ortak. Diğer noktalarda px x'ten büyük. Yani burasının üst tarafında kalması gerekiyor arkadaşlar. Y eşit x ekseninin üstünde kalması gerekiyor. O zaman bizim polinom şöyle bir şeydir. Rastgele çizecek olursak arkadaşlar şuralarda teğettir. O zaman demek ki px eksi x polinomu, bunu varsayım kabul ettik arkadaşlar. Büyük eşittir 0 polinomunu yazacak olursam, yani px eşittir x polinomunu yazacak olursam, bir baş katsayımız olacak arkadaşlar. Buralarda teğet olduğu için 2 ve 4 çift katlı kök olacak. X eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 4'ün karesi şeklinde olacak arkadaşlar. Buradaki a sabitini bulmak için P3 x yerine 3 yazacağım. O zaman P3 eksi 3 eşittir a çarpı şuradan 1 geliyor arkadaşlar. Buradan da 1 geliyor. P3'ün 4 olduğunu biliyoruz. O zaman a eşit 1 gelecek arkadaşlar. Şöyle yazayım veya geri gidelim öyle yazalım. A eşittir 1 gelecek. Hemen polinomumu tekrar yazıyorum. X de diğer tarafa atmış olarak x eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 4 kare artı x. Burada da x yerine 1 yazarsam P1'i bulmak için P1 eşittir. Buradan 1 gelecek çarpı. Buradan da arkadaşlar ne geliyor? X'in yerine 1 yazacak olursam 3'ün karesi 9 artı x yerine de 1 yazmıştım. 9 artı 1'den 10 gelecek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.